Bir sohbet esnasında demişlerdi ki çarşıyı pazara çıkma duası var. Bunu dedi herkese anlatın. Ben acizane e, dedim ki kendimce, tabi cahilliğimden dolayı dedim ki çarşıyı pazar duası mı olur? Hani çarşıyı pazara çıkmanın da duası mı olur? Dediler ki büyük bir alim söylemiş. Onun ismini duyunca dedim tamam doğrudur o zaman. Zaman sonra Ebu Leys Semerkandi Hazretlerin menakıbını okurken çok enteresan bir söze rastladım. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri yeryüzüne beş tane melek iner diyor her gün. Her gün beş tane melek iner diyor. Her gün beş melek iner. Bunlardan birincisi Kabe-i Muazzama'ya iner. İkincisi Mescid-i Nebevi'ye, Ravza-i Mutahhara'ya iner. Üçüncüsü de Mescid-i Aksa'ya iner Kudüs'te. Dördüncüsü Müslüman Müslüman kabristanlıklarına iner. Beşincisi de çarşıyı pazara iner diyor. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri. Ben o zaman şaşırmıştım. Dedim ki aha bu iki alim ayrı ayrı zamanlarda yaşamış olsalar da bakın birbirlerine nasıl manalı ifadeler kullanmışlar. Dedim ki demek ki onun için çarşıyı pazar o kadar önemliymiş. Sokağa çıkarken o kadar önemliymiş. Şimdi Kabe-i Muazzama'ya inen melek diyor ki, nida ediyor diyor Ebu Leys Semerkandi Hazretleri. Allah-u Zülcelal Hazretlerinin farzlarını ifa etmez iseniz Cenab-ı Allah'ın rahmet dairesinde çıkarsınız diyor. Nida ediyor. Her gün. Her gün Kabe-i Muazzama'ya inen melek bunu söylüyor. Cenab-ı Allah'ın farzlarını yapmaz iseniz o rahmet dairesinde bulunamazsınız diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu söze binaen hemen bir hadis-i şerifini söyleyelim. Sabah namazını cemaatle kılan bir kişi, sabah namazını cemaatle kılan bir kişi Cenab-ı Allah'ın himayesi altındadır. Bu Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi. Sabahleyin de Kabe-i Muazzama'ya melek iniyor ve diyor ki farzları eğer ifa etmez iseniz Cenab-ı Allah'ın rahmet dairesinde bulunamazsınız. İkinci melek Medine-i Münevvere'ye, Ravza-i Mutahhara'ya iniyor. O da diyor ki sünnetleri yerine getirmez iseniz şefaat dairesinin içerisinde olamazsınız diyor.
Demek ki sünnetlere de yeterince yerine getirmemiz gerekiyor. Yoksa o şefaat dairesinde olamayız. Şimdi hocam konuyu nereye getirdik çarşıyı pazara? Gelecek şimdi. Üçüncü melek, üçüncü melek Mescid-i Aksa'ya iniyor. Diyor ki haram yer iseniz, haram yer iseniz ibadetlerinizden zevk almazsınız, tad almazsınız. Haram yer iseniz. Bunu İmam-ı Birgivi Hazretleri çok güzel anlatmış. Ebu Suud Efendi onun döneminde yaşamış. Bir tane fetva vermiş. İmam-ı Birgivi Hazretleri bu Ödemiş'te merhum, ziyaret edeniniz vardır. Fetvaya bakmış, yırtmış. Demiş ki böyle bir fetva olmaz. Kim veriyor? Hoca Ebu Suud Efendi veriyor. Böyle fetva olmaz demiş, yırtmış atmış. Ebu Suud Efendi'nin biraz zoruna gitmiş. Demiş ki kim bu? Alim. Çağırın gelsin yanıma. İmam-ı Birgivi Hazretleri geliyor. Kapıdan içeri giriyor. Ee, Ebu Suud Efendi o sırada namaz kılıyor. Namazda. İmam-ı Birgivi Hazretleri ne enteresandır. Esselamu aleyküm diyor. Namaz kılana selam verilmez. Ebu Suud Efendi selam verince diyor ki siz kimsiniz? İşte İmam Birgivi. Şaşırıyor. Diyor ki ya biz seni büyük bir alim zannetmiştik. Benim fetvamı yırtmışsın sen. Ben zannettim ki karşıma çok büyük bir alim ulema gelecek. Alim gelecek. Sen daha namaz kılana selam verilmeyeceğini bile bilmiyorsun. İmam Birgivi'nin sözü enteresan. Diyor ki aa, siz namaz mı kılıyordunuz? Ben ise şu karşıdaki duvardan bir pencere daha açsak, bir pencere daha açsak, burası biraz daha güneşlenir diye düşünüyorsunuz, tefekkür ediyorsunuz diye düşündüm demiş. Aa, Ebu Suud Efendi demiş ki özür dilerim. Özür dilerim, ben namazdayken bir anda gerçekten de oda çok karanlıktı. Dedim ki şuraya bir pencere açsak gerçekten de burası efendime söyleyeyim biraz daha güneş alır demiştim. Siz gerçekten büyük alimsiniz demiş. Şimdi harama gireceğiz ya. Konuyu biraz böyle e, metaşeyle anlatırım ben akılda kalsın diye. Aziz kardeşlerim. Şimdi demiş ki bugün seni bırakmam. Bizim örfümüzde adetimizde var. Bugün demiş ben seni bırakmam. Bugün beraber yemek yiyeceğiz. İmam-ı Birgivi hep çıkısıyla dolaşır. Aziz Müslümanlar. Elinde çıkısı. Demiş ki tamam ama bana karışmazsanız beraber yemek yeriz. Tamam biz sana karışmayız. Sofrayı güzelce hazırlamışlar. Ebu Suud Efendi'nin yardımcıları falan hep beraber oturmuşlar. Başlayacaklar. Bizim İmam-ı Birgivi Hazretleri çıkısını açmış. Bir soğan, bir peynir, bir de ekmek. Demiş ki ben bundan yiyeceğim. Ben demiştim size değil mi? Bana karışmayın demiştim değil mi?
Onlar demiş ki ya olur mu bu kadar sofra var işte biz senin için. Bana dedim ben size, bana karışmayın. Ben bundan yiyeceğim. Biraz hafiften alaya almışlar. Ya hepimiz hocayız. Aziz Allah Celle Şanlı. Hepimiz hocayız, hepimiz alimiz. Hoca Ebu Suud Efendi bize yemek söylüyor. Yani bu, bunda da mı haram lokma olacak? Hani bunda da mı haram olacak? Demiş ki ben size dedim beni konuşturtmayın. İmam Birgivi Hazretleri insanları kırmak istemiyor. Beni konuşturtmayın. Israr ediyorlar. İmam-ı Birgivi Hazretleri sofrada bulunan pirinç lapasından şöyle uzanıyor, bir parça alıyor eline, sıkıyor. Kan ve irin akıyor aziz Müslümanlar. Ebu Suud Efendi diyor ki vallahi bu benim malım, nasıl haram olur ya? Diyor ki yediklerinize lütfen dikkat edin. Yoksa yaptığınız ibadetlerden zevk almazsınız. Aa, Ebu Leyth Semerkandi Hazretleri yıllar önce söylemişti ya. Biraz önce anlattım. Mescid-i Aksa'ya inen melek ne demişti? Haram lokma yerseniz ibadetlerden zevk almazsınız. Haram lokma o kadar önemli. Şimdi ezan-ı Muhammed okunduğu için bu konuyu bitirebiliriz tahmin ediyorum. Kısa kaldı çünkü.